Bir sabah, Tonton adında küçük bir araba erkenden kalktı. Tonton, kasabanın yollarında dikkatlice sürerken, diğer arabalar ona çok yavaşsın, diye takıldılar. Ama Tonton, sakin bir şekilde yoluna devam etti. Yolda güvenli olmak, acele etmemek gerektiğini biliyordu. Bir anda gökyüzü kararmaya başladı. Kasabaya büyük bir fırtına yaklaşıyordu. Diğer arabalar korkuyla hızla yola devam ederken, Tonton hızını düşürüp güvenli bir yere park etti. Tonton, ne olursa olsun sakin kalmayı biliyordu. Fırtına tüm şiddetiyle başladı. Diğer arabalar hızla kayıp düşmeye başlarken, Tonton dikkatlice yol alarak onları güvenli bir alana götürdü. Tonton'un sakinliği sayesinde hiç kimse zarar görmedi. Fırtına sona erdikten sonra, diğer arabalar Tonton'a teşekkür etti. Kırmızı araba, mavi araba ve sarı araba, dikkatli sürüş konusunda Tonton'dan öğüt aldı. Tonton, onlara sakin bir şekilde nasıl güvenli bir şekilde yol alacaklarını anlattı.
Teşekkür ederim Tonton. Çok korkmuştuk ama sen bize güvenli sürüşü öğrettin.
Rica ederim. Önemli olan her zaman dikkatli olmak ve yolda güvenli ilerlemektir. Hız, her zaman kazanan yapmaz. Tonton, diğer arabaları güvenli bir alana götürür. Burada, onlar sakinleşir ve Tonton'a nasıl daha dikkatli olabileceklerini sorar. Tonton, yolda güvenli olmanın yollarını anlatır.
Sen çok haklısın Tonton, hep acele ederiz ama bu kadar hızlı gitmek tehlikeliymiş.
Evet. Artık yavaşlamalı ve dikkatlice yol almalıyız.
Evet, her zaman yavaş ve dikkatli olmak en güvenli yoldur. Hep birlikte öğrenebiliriz. Fırtınadan sonra hava açınca, diğer arabalar Tonton'a nasıl daha dikkatli olacaklarını sorar. Tonton, dikkatli sürüşün önemini anlatırken, hızın her zaman en önemli şey olmadığını söyler.
Peki Tonton, ne zaman hızlanabiliriz?
Hızlanabileceğiniz yerler var ama dikkatlice bakmanız gerekiyor. Eğer yol düzse ve etrafınızda engel yoksa, hızlanabilirsiniz. Ama her zaman dikkatli olmalısınız. Bir gün, kasabada küçük bir yarış düzenlenir. Diğer arabalar hızla yarışmak isterken, Tonton'un önerisiyle herkes birlikte güvenli bir hızda yarışmaya karar verir. Herkes birlikte eğlenerek yarışır.
Yarış çok heyecanlı ama hepimiz dikkatli olmalıyız. Hızlı gitmek eğlenceli olabilir ama güvenlik her şeyden önemli.
Evet, yarışın sonunda hepimiz güvende olmalıyız. O zaman eğlenebiliriz. Yarış sona erdiğinde, kazanan yoktur çünkü herkes birlikte eğlenmiştir. Diğer arabalar, Tonton'a teşekkür eder ve onun sayesinde dikkatli olmanın en iyi yol olduğunu kabul ederler. Artık hep birlikte arkadaşça sürerler.
Bizim kazandığımızı söyleyebilirim Tonton. Senin sayende dikkatli ve güvenli bir şekilde yarıştık.
Evet, sen hepimiz için en iyi örneksin Tonton. Artık hep birlikte daha dikkatli olacağız.
Çok teşekkür ederiz Tonton, artık en önemli şeyin eğlenmek ve güvende olmak olduğunu öğrendik.
Ben de teşekkür ederim. Hep birlikte güvenli ve eğlenceli bir yolculuk yapabiliriz.